Bak Cansun Tatlı'nın da e, yokluğunu aratmayacağım size. Başlasın o zaman kaos yayınımız. Alın size, kaos mu istiyorsunuz? Bak şimdi bu kocaman değil mi? Bu pastalı arkadaşlar. Hiç yakışmamıştı bana da zaten kuşum. <laughs> Kız Karagül, Karagül. <laughs> Duydun mu kız? Duydun mu kız? Küçük Karagül, duydun mu kız? Ben onların sayesinde öğrenmişim Victoria's Secret'ı. Ben onların sayesinde öğrenmişim. Bak aşkım kuşum bak öyle olmaz bak bak bak. Bak çok paspalı ya, bana da hiç yakışmıyordu. Hiç yakışmıyordu kızlar. Hiç. Bak. Bu bir. Hani benim yakışım bunlar. Ondan sonra bu iki. Al sana çamaşır ha. Hırsız ha. Hırsız. Ha? Hırsız ha sana. Sana hırsız ha. Al bak. Al sana çamaşır bak. Gördün mü? Gördün mü? Heh. Şimdi bunlar çöp oldu kuşum. Ya ben senin sayende öğrendim öyle mi? Benim üzerimden izleneceksin ha. Benim üzerimden, Karagül üzerinden. Lan ben bir oturayım kalkayım yirmi bin izlenirim lan. Sen kimsin ki Cinali? Cinali. Şey etmiş. Cinali. Cinali. Cinali, Cinali. Cinali. Bir elli boş boy, boyunla kalkmışsın bana. Eh, eh, eh. Karagül aşk. Daha dans etmeyi bilmiyorsun lan. Ha? Dans etmeyi bilmiyorsun lan sen daha. Sen kimsin ki ben senin sayende öğreneceğim markaları? Ha? Sen mi benim karnımı doyuruyordun? Sen kimsin ki ha? Ben, ben yoksam siz yoksunuz lan. Siz yoksunuz, istediğin gibi olmadı mı? Ha? Ne oldu? Karagül konuşursam hediye alırım dedin değil mi? Ama iç, iş yaş, iş yaş, iş yaş, iş yaş. Götümün kenarı. Duydun mu götümün kenarı? <laughs> Götümün kenarı. Kıçımın kenarı. Victoria Secret'ı ondan öğrenmişsin ben. Öyle mi? Öyle mi kuşum? Al sana Victoria Secret. Victoria siktir. Haydi. Victoria siktir.